bin beş yüzlü yıllarda Yavuz Sultan Selim Han Topkapı Sarayı'nın bahçesinde gezerken giyinmeyi, kuşanmayı, takmayı, takıştırmayı seven oğlu Süleyman'ı görür. Süleyman der, gel buraya. Süleyman yanına gelir, şöyle bir süzer, giyimine kuşamına bakar ve der ki, Süleyman sen bunları giyeceksen anan ne giyecek der. Yerinde Tarih İstanbul bölümüne hoş geldiniz efendim. Topkapı Sarayı'ndayız. Evet arkadaşlar, muhtemelen böyle şeyler olmuştur. Çünkü Yavuz Sultan Selim Han sert bir hükümdarmış. Dizide de gösterilir, Muhteşem Yüzyıl'da da gösterilir. Oğluna zehirli kaftanla yollamış yani. Yani bu anlatılır bu olay. Gerçekten yaşandığı meçhul ama bence yaşanmıştır diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü Sultan Süleyman yani giymeyi, kuşanmayı, takmayı, takıştırmayı seviyormuş yani. Bu bilinen bir şey. Bu videoda magazinsel Osmanlı bilgileri olacak yani. Kösem Sultanlar, dördüncü Muratlar, Deli İbrahimler, dördüncü Mehmetler akıp gidecek. Çok güzel bilgiler hazırladım. Ha bu arada böyle çok fazla böyle kaynak ne, şu ne, kaynak, kaynak benim kanka. Tamam, istiyorsan izleme yani, çok da umurumda <laughs> değil. Yani, tamam, kaynak benim. Bir de şöyle tipler var. Sen e, bir yerden okumuş bize bilgi satıyor. Lan bu bilginin bana vahiy olarak inecek hali yok. Tabii ki bir yerlerden okuyacağım, bir yerlerden izleyeceğim, birilerinden dinleyeceğim ki sana gelsin. Anladın mı? Öbür türlü zaten uydurma oluyor ya. Anladın mı? Yani <laughs> bok atarken birazcık mantıklı atın ki ben de sizi kale alabileyim. Sallayan arkadaşlar için söylüyorum bunu tabii ki. Herkes için değil. Dördüncü Murat demişken arkadaşlar, dördüncü Murat deyince herkesin aklına şiddet gelir, yasaklar gelir, yasaklar devri gelir. Dördüncü Murat Osmanlı hanedanının artık saltanatının devam etmesini istemiyordu. Evet, yanlış duymadınız. Öyle ki hanedandaki bütün erkekleri öldürüp kendisi öldüğünde de saltanatın Kırım Hanlığı'na geçmesini istiyordu. Yani dileği, isteği hep bu yönde olmuştu arkadaşlar. Ama gözden kaçırdığı bir şey vardı. Neydi? Annesi Kösem Sultan. Dördüncü Murat'ın sertliğini şöyle ifade edeyim arkadaşlar size. Sefer için yola çıkıyor. Bursa'ya uğruyor. Bursa'da Yıldırım Beyazıt'ın mezarını ziyaret ediyor. Herkes mezarının başında dua edeceğini düşünürken Yıldırım Beyazıt'ın mezarını tekmelemeye başlıyor dördüncü Murat. Diyor ki sen diyor nasıl diyor at eti yiyen bir yörüğe yenilip de Osmanlı adını lekelersin diyor. Böyle de sert bir hükümdarmış kendisi. Evet, yani bu arada bunları tarihçiler anlatıyor arkadaşlar. Ben bunları uydurmuyorum. Haberiniz olsun. Cidden de yapmış bunu. Evet, gelelim dördüncü Murat'tan sonra tahta geçmiş birinci İbrahim'e. Namı diğer Deli İbrahim. Arkadaşlar o kadar ilginç şeyler yaşanıyor ki bu dönemde. Şok olacaksın şu an dinleyeceğiniz şeylere.
Mesela tarihte ilk defa cinsel temalı çizimler koleksiyonu Deli İbrahim'in. Yani bugünün porno dergileri e, Deli İbrahim'in varmış arkadaşlar. Böyle bir koleksiyonu varmış kendisinin. Peki neden? Kendisi yirmi otuz sene kafes sisteminde yaşadığı için bu dönemde hiçbir şekilde cinsel tecrübeler edinememiş. Bundan dolayı da böyle bir bilgisi, böyle bir hazzı yok. Artı olarak da kafeste yaşamış adam yani. Psikolojisi de bozuk. dördüncü Murat'tan sonra tahta geçtiğinde devlet erkanı arkadaşlar hemen işe koyulmuş. Bu adamın üremesi lazım. Üresin ki saltanat devam edebilsin. O yüzden de ona e, böyle cinsel temalı hikayeler, e, cinsel temalı çizimler vermişler. Çok fazla kadınla birlikte olmasını sağlamışlar. Ve sonrasında bir canavar yarattıklarını fark etmemişler. Çünkü Deli İbrahim o kadar cinselliğe düşkün, o kadar sekse düşkün olmuş ki bir noktadan sonra artık tek olayı cinsellik olmuş. Devlet yönetmeyi falan bırakmış. Halk arasında da artık dedikodular yayılmaya başlamış. Hatta şöyle bir durum var. Oğlu dördüncü Mehmet tahta geçtikten sonra o da çok fazla av düşkünüymüş arkadaşlar. Çok fazla avcılığa düşkünmüş. O da devlet yönetimi geride bırakmış. Sadrazam yönetiyormuş devleti. Halk arasında da şöyle bir söylem yayılmış. dördüncü Mehmet'in çok fazla av düşkünü olduğundan dolayı. Ee, babası av düşkünüydü, oğlu av düşkünü. Deli İbrahim o kadar çok seks düşkünüymüş ki arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu'nun en güzel kadını İbşir Paşa diye bir paşanın karısıymış. Deli İbrahim bu kadına kafayı takmış arkadaşlar. Demiş ki Sivas valisi Varvar Ali Paşa'ya, git demiş İbşir Paşa'nın eşini bana getir. Varvar Ali Paşa bu fermanı görünce sinirlenmiş. Ben demiş nasıl Müslüman bir Adem'in karısını sana getireyim, ben pezevenk miyim diye padişaha yazı yollamış. E padişah, koskoca padişah böyle bir şey dersen padişah da sinirlenir tabii ki. Padişah tez vakitte Varvar Ali Paşa'nın yakalanmasını ve kellesinin getirilmesini istiyor. Ve bu görevde de kim görevlendiriliyor biliyor musunuz? İbşir Paşa. Padişahın karısını istediği adam. Bunun üzerine İbşir Paşa Sivas'a yola çıkıyor. Tez vakitte isyan bastırılıyor ve Varvar Ali Paşa yakalanıyor. Hemen İbşir Paşa'nın önüne getiriliyor. İbşir Paşa tam böyle kılıcını çekip kellesine vuracağı zaman Varvar Ali Paşa şöyle kafasını kaldırıyor ve diyor ki, bire diyor pezevenk, ben diyor senin diyor eşin için diyor isyan ettim. Sen de şu an benim kellemi alıyorsun diyor. İbşir Paşa pek oralı olmuyor, kılıcını indiriyor ve Varvar Ali Paşa'nın kellesini alıyor arkadaşlar. Bu yaptığı işten dolayı da mükafatlandırılıyor padişah tarafından ve sadrazam ilan ediliyor. Devlet erkanı tarafından her ne kadar Sadrazam olarak anılsa da halk arasında lakabı Deyyus-u Ekber, yani pezevenklerin en büyüğü olarak anılıyor. Bu da böyle bir hikaye. Deli İbrahim'in bu saçmalıklarına Kösem Sultan, yani annesi artık dayanamıyor arkadaşlar ve onu öldürülmesi gerektiğini, tahttan indirilmesi gerektiği kanısına varıyor ve bunun için de Yeniçeri'yi görevlendiriyor. Yeniçeri isyan ediyor ve Deli İbrahim tahttan indiriliyor. Bu dönemde Deli İbrahim'in bir sadrazamı var. Kendisinin adı Ahmet Paşa. Ahmet Paşa bu isyan sırasında öldürülüyor arkadaşlar. Ama Ahmet Paşa iki yüz kiloluk bir adam, böyle kocaman devasa bir şey. Kösem Sultan da ganimet olarak onun cesedini Yeniçerilere veriyor. Yeniçeriler biz bu adamın cesedini ne yapacağız, ne edeceğiz diye düşünürken düşünürken akıllarına şu geliyor. Sultanahmet Meydanı'na cesedini çıkartıyorlar. Diyorlar ki halka, insan yağı ağrılara, yaralara, berelere iyi gelir diye bir yalan uyduruyorlar. İnsanlar da bu yalanı hemen yiyor tabii ki ve Ahmet Paşa'nın bedeni kapış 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 satılıyor arkadaşlar. Bir anda adamın sadece iskeleti kalıyor. O günden sonra Ahmet Paşa'ya bir lakap takılıyor. Hazarpare Ahmet Paşa, yani binbir parça Ahmet Paşa. Bu arada Topkapı Sarayı deyince Topkapı Sarayı'nın kurucusundan da bahsetmek gerekir. Kim kurdu burayı? Kim yaptı? Fatih Sultan Mehmet Han arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in Jules Caesar hayranlığından daha önce bahsettim mi bilmiyorum ama çok ciddi bir Jules Caesar hayranlığı var. Roma İmparatorluğu hayranlığı var kendisinde. Öyle ki nasıl Jules Caesar Galya'yı fethettikten sonra Gaius unvanını alıyorsa o da İstanbul'u fethettikten sonra Fatih unvanını alıyor. Öyle bir idol olarak görüyor kendisini. Yaptıklarının aynısını yapmaya çalışıyor. Öyle ki Roma İmparatorluğu'nun sancağı olan kırmızı yüzey üzerine sekiz köşeli yıldız ve ayı devletin bayrağı yapıyor. Yanlış duymadınız, şu anki Türk bayrağının temeli arkadaşlar Bizans İmparatorluğu'nun Bizans sancağına dayanır. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında ikinci Mahmut bu sekiz köşeli yıldızı beş köşeli yıldız yapıyor ve günümüzdeki halini alıyor. Hemen kızmayın, sakin olun. Maalesef böyle bir bilgi var. Kanıtlı mı? Orası meçhul. Ama bariz bir şekilde Fatih Sultan Mehmet'in bir Sezar hayranlığı, bir Roma İmparatorluğu hayranlığı olduğu biliniyor. Zaten kendisi de İstanbul'u aldıktan sonra kendisine Kayseri Rum deniyor. Kaiser Türklerde Sezar demek. Aynı şekilde Sezar'ın Rusçadaki karşılığı da Tsar, Çar yani. Arkadaşlar ikinci Mahmut demişken ikinci Mahmut'la alakalı birkaç bir şeyden de bahsedeyim. ikinci Mahmut o kadar önemli bir adam ki Şok olursunuz. Yani modern Türkiye'nin temelini kuran adamlardan biridir. Yani sarığı, cübbeyi adam bir anda çıkartıyor, pantolona, fese geçiyor yani. O yüzden iki şu anki Türkiye'deki mevcut iki kesim, zaten iki kesim olarak adlandırırız ya şu an ülkenin siyasi durumunu. Mevcut iki kesim de kabullenmez arkadaşlar. Birisi Osmanlı soyu olduğu için kabullenmez, birisi de sarığı cübbeyi bıraktırdı diye kabullenmez. Ee, ama ikinci Mahmut inanılmaz değerli bir adam. Bence muhteşem bir dönem yaşıyor ikinci Mahmut. Şanssızlığı bence Rusya'dır. Çünkü Rusya çok ciddi bir şekilde sıcak denizlere inme politikası var. Bela oluyor Osmanlı'nın başına. Ama şöyle bir e, garip bir olay var. Osmanlı ilk defa kendi valisine hükmedemediğini anlıyor. Kime? Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya arkadaşlar. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Kahire'den çıkıp Konya'ya kadar geliyor arkadaşlar. Öyle bir isyan düşün. Kahire'den çıkıp Konya'ya kadar geliyor. Biraz daha gelirse artık İstanbul'a gelecek. Saltanat değişecek yani. Ee, saltanat e, Osmanlı hanedanından Kavalalı hanedanına geçecek. Öyle bir durum. Ve bu noktada ikinci Mahmut kimden yardım istiyor biliyor musunuz? Başına bela olan Rusya'dan yardım istiyor. Rusların da İstanbul ideali var o dönem. Etrafındaki paşalar ikinci Mahmut'a diyor ki sultanım diyor etmeyin, eylemeyin, Ruslar bize yardım edemez. Biz kendimiz bastıralım Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanını diyor. İkinci Mahmut şöyle duruyor ve diyor ki denize düşen yılana sarılır paşa diyor. O söz buradan geliyor arkadaşlar. O söz ikinci Mahmut'a aittir. Bu arada arkadaşlar Yeniçeri ikinci Mahmut'a o kadar garip nedenlerden dolayı isyan etmiş ki şok olursunuz. Normal şartlarda Yeniçeri'nin yemekleri tek bir kepçeden verilirmiş. Yani aynı kepçeden pilav da veriyor, aynı kepçeden kuru fasulye de veriyor, aynı kepçeden hoşaf da veriyor. Kuru fasulyeye kepçeyi daldırdığında, hoşafa da aynı kepçeyi daldırdığında böyle hoşafın üzerinde hafiften böyle bir yağ olur ya, yağ tabakası kalır ya. İşte bunu cebinize bir koyun. İkinci Mahmut geldikten sonra her yemeğe ayrı kepçe koymuş. Islah etmiş yani, daha iyi yemekler yesinler, daha iyi şartlarda çalışsınlar diye Yeniçeri'ye iyilik yapmış. Ama Yeniçeri ayrı kepçelerde yemekler geldiğinde demiş ki padişah bizim hoşafımızın yağını kesti diye isyan etmiş arkadaşlar. Öyle saçma nedenlerden <laughs> dolayı isyan etmişler. Sonrasında da adam da doğal olarak kaldırmış yani. Sizinle mi uğraşacağız ya? Sizinle mi uğraşacağız demiş yani doğal olarak. Hazır Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan bahsetmişken arkadaşlar, Osmanlı Devleti'ndeki tek, ilk ve tek paşa ünvanlı kadından da bahsetmemek olmaz. Kendisinin adı Emine Valide Paşa'dır. Evet, Osmanlı'da ilk defa bir kadına paşa ünvanı veriliyor arkadaşlar. Emine Valide Paşa. Kendisine paşa ünvanı Abdülhamit zamanında veriliyor ve Abdülhamit onu kuzeni Mısır Hıdivi, çünkü Mehmet Ali Paşa'nın isyanından sonra Mısır valilerine Hıdiv ünvanı veriliyor. Ee, padişahın bir altı, va- valinin bir üstü. Öyle düşünün. Sonrasında Abdülhamit onu kuzeni Mısır Hıdivi Mehmet Tevfik Paşa ile evlendiriyor arkadaşlar. Gel zaman git zaman e, Mısır İngiliz sömürgesine giriyor ve İngiliz sömürgesinden sonra Emine Valide Paşa İstanbul'a geliyor, evine yerleşiyor. Burada belirli bir zaman geçirdikten sonra gel zaman git zaman Birinci Dünya Savaşı oluyor ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruluyor. Sonrasında Emine Valide Paşa oturduğu evi Türkiye Cumhuriyeti'ne bağışlamak istiyor. Çünkü oturduğu ev muazzam bir ev, muhteşem bir ev. Yazışmalar başlıyor Ankara hükümetiyle. Ankara hükümetinden cevap geliyor. Olumludur diyor. Evet diyor. Biz de isteriz diyor. Ama tek bir sorun var. Emine Valide Paşa'ya Bebekli Emine Hanım diye hitap ediyorlar. Emine Valide Paşa da bu duruma sinirleniyor, evi vermekten vazgeçiyor ve sonrasında evini zamanında eşinin hıdivlik yaptığı Mısır Devleti'ne hediye ediyor. Kendisi öldükten sonra bin dokuz yüz otuz ikide evi Mısır Devleti'ne geçiyor ve şu an dünyanın belki de en iyi konsolosluk konumuna sahip Mısır Konsolosluğu bir zamanlar Emine Valide Paşa tarafından Mısır hükümetine armağan edilmişti arkadaşlar. Biz de bir hitap problemi yüzünden böyle bir şaheser eve devlet olarak sahip olamadık. Bak bunu anlatmayacaktım ama bak anlattım, bak bu yoktu. Bu, bu da bak içimden geldi, bak anlatıyorum. Osmanlı'nın son dönemlerine doğru Reşadiye zırhlısını almak için İngiltere'ye gidiyoruz arkadaşlar. İngilizler Reşadiye zırhlısını suya indiriyorlar ve milli marşlarını okuyorlar doğal olarak. Sonra bizimkilere bakıyorlar. E diyorlar hadi diyorlar buyurun siz de milli marşınızı okuyun. Bir sorun var. Bizim o dönem bir milli marşımız yok arkadaşlar. Çarkçıbaşı o ona bakıyor, o ona bakıyor, o ona bakıyor. Sonrasında Çarkçıbaşı'nın aklına bir şey geliyor. Diyor ki entarisi ala benziyoru biliyor musunuz diye soruyor askerlere. Askerler de biliriz diyorlar. O zaman diyorlar buyurun diyorlar başlayalım. Ve Türklerin ilk milli marşı olan entarisi ala benziyoru söylemeye başlıyorlar arkadaşlar. Buyurun siz de dinleyin.
Entarisi ala benziyor, entarisi ala benziyor, şeftalisi bala benziyor, şeftalisi.
Evet arkadaşlar, Yerinde Tarihin İstanbul serisinin birinci bölümü bitti. Çünkü İstanbul kolay kolay bitecek. Ee, anısı bol bir şehir biliyorsunuz. Tarihi bol, anlatısı bol bir şehir. Ee, birinci bölümü şu an bitti. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Allah razı olsun. Eğer ki yani bunun kısa hallerini, shorts hallerini, TikTok hallerini, e, real hallerini izliyorsunuz da uzun halinin izlenmesi biliyorsunuz bizim gibi gariban YouTuber'lar için önemli. Sizden ricam bunu eşinize, dostunuza önerin. Çünkü bu videolar iyi. Yani kısası izlenirken uzunu niye izlenmiyor bunun arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve tarihle kalın. Bye.